Kendinize lütfen bir test yapınız. Bir baktınız bip bip mesaj. Aldınız telefonu. A mağazasında sizin için çok özel indirimler var. Müthiş. Nasıl vaktimi ayarlayacağım? Amire ne diyeceğim? Memura ne diyeceğim? Evden nasıl çıkacağım? Ya şuna söz vermiştim, onu nasıl atlatacağım? Param var mı? Kredim var mı? Şu şöyle veriyor, bu böyle yapıyor. Nasıl bir sizi telaş kapladı? Nasıl sevindiniz? Şunu düşünüyordum, şunu alayım, bunu yapayım. İhtiyacınız yoksa bile şöyle bakayım, böyle deyin. Fark ettiniz mi? Niye aynı şey tam davet mesajında yok? Salata davette niye aynı telaş yok? Salât için niye aynı koşturmaca, heyecan yok? Burada yakalayacağınız var. İşte o Tanrı, diğer davete bu kadar sevinen, ona vakti olmadığı halde vakit kendi diliyle yaratmak diyelim, vakit oluşturan, maddi imkan oluşturan, emek harcayan, terleyen, salatta aynı gayreti görmez. Salât için vakit geçmiş. Ya Yaradan diyor ki, semavatın, arzın ve arasındakilerin sahibi diyor ki kurtuluşa gel, böyle kurtulursun. Umursamıyor. Neden? Tanrı yüzünden. O Tanrı'yı yok etmeden olmaz. İşte Tanrı'nın izini kendisinde kişi yakalasın, yakalasın diye. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhubbike. İşte burada sığınılacak dualardan birisi. Allah'ım, Allah'ım bana sevgini öğret, ver, aşkını ver ve bana seni sevenleri sevdir. Seni Allah'ı seven sever. Şeytan yanınızda sıkılır, sevmez. Birisi futbolu çok seviyor. Durmadan futbol konuşuyor, durmadan. Bu yüzden de futbolu seven birisi onun için önemli. Saatlerce futbol analizi yaparlar beraber. Vaktin nasıl geçtiğini anlamazlar. Aynı dili futbolda konuştular ya. Tamam, aynı onun gibi işte. Allah'ı sevenler de Allah'ı konuşunca memnun ve mutlu olurlar. Hiç futbol maçı izlememiş, futbola gitmemiş, sporu futbol konuşmak diye bilmeyen, sporu spor diye bilen biri onun yanına düşerse hiçbir şey konuşamaz, sıkılır gider. İnanan için de öyle. O da ister ki sevgilisi konuşulsun, Allah konuşulsun.
Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbike. Onlar da birbirlerini severler ve Allah konuşmayı severler. Bu yüzden yanında şeytan sıkılır. Bir kişide bu duanın açılması izlenebilir. Bu duanın açılması bir kişide izlenir. O kişiye salat cazip gelir. Allahümme es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbike duasının açıldığı kişiye salat cazip gelir. Salatın sahibi Allah'ın salatı ona cazip gelir. Buradan anlarsın o dua ona açılıyor. Bu yüzden bazı dünyalık öneriler eğer o kişide salatı, tefekkürü, zikrullahı engelliyorsa kişinin canı sıkılır. İşte buradan anlarsın o dua ona açılıyor. Önemli bir işarettir.